Merhaba arkadaşlar, ben Nurgül, Nur Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün güveçte tavuk yapacağım. Bunun için böyle dört beş tane tavuk budu veya incik de olabilir, sade, size kalmış. iki domates, üç soğan, beş altı diş sarımsak, baharatlar, kekik, birer tatlı kaşığı kekik, pul biberi, kırmızı toz biber, tuz ve yarım tatlı kaşığı karabiber, tereyağı. Bunları güveç tencereme dizeceğim. Bu şekilde dizdikten sonra soğan, sarımsak ve baharatları ilave edeceğim. Soğanları bu şekilde tam kesmeden dörde böldüm. Baharatları ilave edelim. Parçalanmış tereyağlarını, yağlı kağıt koyup kapağını öyle kapatıp pişirelim arkadaşlar. Bu şekilde yavaş yavaş yüz yetmiş beş derecede, sonra biraz artırarak pişireceğiz.
Kağıdı çıkartıp sadece kapağını kapatıp tekrar pişirmeye devam edecek. Bu şekilde derecesini artırdım. Bir buçuk saattir pişiyordu. Yaklaşık iki saat sonra tavuk kebabımız, güveçte tavuk kebabımız hazırdır. Yumuşacık oldular. Şöyle göstereyim size. Dokunmayla bile dökülecek durumda. Bu şekilde. Tam da parçalamak istemiyorum aslında, servis yaparken kötü sunum olmasın. İnanılmaz yumuşacık oldular. Dokunmaya gelmiyor, dökülecek hemen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.